Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? İlginizi çekiyorsa doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Programımıza Çin mutfağından ananaslı tavuk tarifiyle başlıyoruz. Gerekli malzemeler: yarım bardak soya sosu, 2 çorba kaşığı şeker, 1 çorba kaşığı elma sirkesi, 1 çorba kaşığı ketçap, yarım çay kaşığı zencefil, 1 çorba kaşığı kıyılmış sarımsak, 1 çay kaşığı mısır nişastası. Sevgili dinleyiciler, programımıza Çin mutfağından ananaslı tavuk yemeğinin malzemeleriyle devam ediyoruz. 450 gram derisi çıkarılmış kemiksiz tavuk göğüs, 2 çorba kaşığı sıvı yağ, 450 gram doğranmış karışık sebze, 220 gram suyu süzülmüş ananas konservesi, yarım bardak ananas suyu ayrılır, sıcak pişmiş pirinçle karıştırılır. Değerli dinleyenler, Çin mutfağından ananaslı tavuk tarifiyle programımıza devam ediyoruz. Soya sosu, şeker, elma sirkesi, ketçap, zencefil, sarımsak ve mısır nişastası ananas suyuyla küçük kapta karıştırılır. Büyük bir tavada yağ kızdırılır ve tavuk 5 dakika kızartılır. Sevgili dinleyiciler, programımıza Çin mutfağından ananaslı tavuk tarifiyle devam ediyoruz. Kızaran tavuğun üzerine sebzeler eklenerek karıştırılır. Ardından ananas ve sos ilave edilerek karıştırılarak ısıtılır. Ananaslı tavuk pilavın üzerinde servis edilir. Afiyet olsun. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde geleneksel Çin tıbbında duygulardan bahsedeceğiz. İnsan vücudundaki 5 yin organı sevinç, öfke, üzüntü, endişe ve korkuyu meydana getiren 5 temel çiğ üretir. Bazı organlar bu 5 çiğ ile bağlantılıdır. Buna göre kalp sevinç, karaciğer öfke, dalak hüzün, akciğerler kaygı ve böbrekler korkuyla ilişkili organdır. Değerli dinleyenler, geleneksel Çin tıbbında duygulardan söz ediyoruz. Normal seviyelerde olduğunda duygular vücutta hastalık veya zayıflığa neden olmaz. Ama duygular çok yoğun, kontrol edilemez ya da kişiyi ele geçirecek kadar kontrolsüzleşirse iç organlarda ciddi yaralanmalara neden olabilir ve hastalık kapılarını açarlar. Sevgili dinleyenler, geleneksel Çin tıbbında duygulardan bahsediyoruz. Aşırı duygusal aktivite seviyeleri, şiddetli yin-yang enerji dengesizlikleri, kan akışında sapmalara ve hayat enerjisi olan meridyenlerde çiğ blokajları ve yaşamsal organ işlevlerinin bozulmasına neden olur. Değerli dinleyenler, geleneksel Çin tıbbında duygulardan bahsediyoruz. Duygulardan kaynaklanan fiziksel hasar başladığında tedavi edebilmek için rahatsız edici duyguları ortadan kaldırmak yetersizdir. Uzun süren duygusal stres de fiziksel eylem gerektirir. Duygular belirli uyarılara karşı farklı insan tepkilerini temsil eder ve normal koşullar altında hastalıklara neden olmaz. Sevgili dinleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki birlikteliğimizde görüşmek üzere, mutlu kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.